Karşınızda Melisa ve Zahra. Hoş geldiniz kızlar.
Ay ben gene belli edeceğim. Yapacak bir şey yok yani.
Evet yani biz de belli edeceğiz.
Kimse kusura bakmasın.
Yok yok, değişik değişik şeyler diye düşündüm.
Hoş geldiniz. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de öylesiniz.
Çok teşekkürler. Ama tabii ki jüri yorumuna geçmeden önce sizinle de küçük bir oyunum var.
Ay <laughs> olur.
Evet. Fanusun içindeki pimpon toplarını pipetle bir diğer fanusa atmaya çalışacaksınız.
Aa tamam.
Kızlarımızın tam bir dakikası var. Bu bir dakikada pimpon toplarının olduğu fanustan pipetleriyle önlerindeki kaseye en fazla kim pimpon topunu geçirirse o bu oyunu kazanacak. Hazır mısınız?
Hazırız.
Peki sayıyorum. Üç, iki, bir, başla.
Bravo Zahra! Ho, elektrik süpürgesi misin be kadın?
Helal olsun. Bravo.
Zahracığım, evde boş vakitlerinde pimpon topu mu çekiyorsun otururken televizyon?
Vallahi ya bundan sonra yapacağım.
Sürekli hayatında pimpon topunu bir kaseden bir kaseye geçiriyormuşçasına Ra.
Bütün müthiş bir sakinlikle. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Evet, aşırı...
Ne düşündüm biliyor musun? Hayatımıza sosyal medya girmeden önce ne kadar güzel şeyler şeylerle eğleniyormuşuz meğer.
Evet, çok eğleniyorduk. Yani bundan hani bir, tabii sekiz dokuz sene önce televizyonlarda da aslında bu tip yarışmalar da çok fazla oluyordu.
Hakikaten yani. Evet, çok. Yapıyor musunuz kızlar?
Eğleniyorduk. Pazar günlerimiz öyle geçiyordu. Güzeldi hepsi.
Ha?
Kalk kız soğan doğra. Hadi kalk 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 kalk.
Haydi.
Siz mi yarışacaksınız?
Kalk. Kalk kalk kalk.
Evet, pipet alabilir miyiz?
Bir pipet alalım, evet.
Kızlar sizi şöyle alayım arkaya.
Rekord yapmanız lazım.
Bir dakika.
Bravo Zahra, vallahi süperdin.
Başlıyoruz. Üç, iki, bir, başla.
Hadi.
Ama bana ne yapıyor?
Hadi.
Ben Zeytinburnu'nda büyüdüm.
Selin Hanım'ı alkışlıyoruz. Kızlar alkışlıyoruz Selin
<laughs> Herhalde.
Bravo.
Hanım'ı.
Tam sayalım.
Yok. Sayamıyoruz Bilge Hanım.
Ay Allah'ım. Yendim kız.
Evet siz yalnız işte alkışlattık şimdi.
Ha.
Senin tasın ne renkti ki?
Aşkım ben Zeytinburnu çocuğuyum, o yüzden hiç böyle şeyler, <laughs> böyle şeyler hemen yapabilirim.
Bizim Kadıköy'de hiç böyle şeyler yoktu Bağdat Caddesi'nde.
<laughs>
Buyurun.
Peki teşekkür ediyorum.
Ay Allah'ım. Var mı başka yenilmek isteyen? Ay yok yeter, nefesim gitti.
Vallahi süperdiniz, bravo kızlar.
Değil mi güzel?
Bravo. Bir kere daha
Aa!
Allah,
Aa!
alkış.
Allah.
Ay nazar değdi.
<laughs> Gel çabuk gel.
Ay.
Sahilde köfte yemeye gideceğiz.
Ay tam istediğim ilişki tarzı tanışma şeyi, yemin ediyorum ya. Soğan koyduracak mısın içine?
Yerim ya, niye yemeyeyim Allah Allah.
Bravo kız sana. Ben ilk tanıştığım gün kuru fasulye, pilav, soğan dese sana bir şey söyleyeyim mi? Yarın evlenebilir, evlenebiliriz derim yani.
Biz ikinci görüşmemizde şırdan yemeye gittik bu arada akşam.
Efendim?
Siz birbirinizi bulmuşsunuz, Allah mutlu etsin.
Evet.
<laughs> Başka bir şey demiyorum.
Aynen.
<laughs>
Evet Sahra'cığım bir kere daha tebrik ediyorum seni
Evet,
Teşekkür ederim.
ve tabii ki artık kombin yorumlarımıza geçiyoruz.
bravo.
Buyurun Raşit Bey, sizinle başlayalım.
Başlayalım. Zahra, içindeki elbiseyi çok beğendim. Bir ceketi çıkarır mısın? Bir görelim bakalım nasıl. Ya çok yakıştı sana. Çok güzel. Bir de tabii ki senin şöyle bir avantajın var. Yani mesela bu elbiseyi böyle bir dekolteyi iri göğüslü olan biri mesela giyemez. Hani senin göğüs yapın da buna uygun. O yüzden çok iyi duruyor. Bazen bence önemli olan da bu, biliyor musun?
Bir şey gösterebilir miyim?
Yani çok böyle uygun olan bir şeyin çok pahalı görünmesi.
Göster aşkım.
Sen de çok iyi taşıyorsun zaten. Çok beğendim. Bu kadife detaylar falan çok güzel.
Çok özür diliyorrak bir şey, özür dileyerek pardon.
Sure.
Hani şimdi Zahra'nın omuzları çok geniş ya.
Hı hı.
Aha.
Böyle daha güzel değil mi? Hani o omuz şöyle seni rahatsız etmedi mi bu?
Beni rahatsız etmedi diğer türlü de olması. Hiç rahatsız etmedi beni.
Ha, okey, tamam o zaman.
Daha farklı geldi bana.
Ya farklı geldi, daha daha geniş duruyor. Bu daha böyle kadın kadın, daha böyle narin gösteriyor gibi geldi bana.
Ya şimdi şöyle bir şey, şimdi senin omuzların zaten geniş olduğu için böyle böyle okey ama omuzları dar biri olsaydı eğer
Evet.
Evet.
içeri daha güzel olurdu. O zaman omuz daha geniş gözükürdü.
Ay, ay çok özür diliyorum aşkım. Tamam. Şöyle miydin? Öyle.
Fark etmez.
Tamam.
Çok hoş oldun ya. Çok çok güzel durdu elbise.
Değil mi?
Çok güzel taşıdın.
Ben mesela bikinilerimi hep öyle tercih ediyorum. Boyundan bağlamalı alıyorum.
Evet. Bak mesela senin de omuzların çok geniş değil. O yüzden sende de güzel durur.
Benim benim dar. Bir de ben o yüzden vatka kullanıyorum.
Omuzun dar. Hep vatka her zaman tavsiye ediyoruz yani böyle omuzlar olan insanlara.
Evet. Ben mi ben minyonum küçük.
Bir de vatka, bir de şöyle bir güzelliği var mesela omuzu mesela geniş gösterdiğin zaman Türk kadın zaten genelde basenli ya.
Evet. Kalçayı küçük.
O yüzden omuzla basen dengesi oluyor falan. O yüzden çok güzel oluyor. Mesela Selin'de de öyle. Onun da mesela basenleri var.
Evet.
Burası genişlediği zaman güzel kum saati oluyorsun.
Onlar evet.
Anladın mı?
E sen eskiden beni görseydin.
Hala süpersin. Gayet güzel. Çok çok beğendim.
Kaymak gibi.
Süper bir elbise tercihi. Ceket de iyi durmuş. Melisa sen daha böyle sanki böyle Alaçatı'da gece bir yere yürüyüşe çıkıyor gibisin. Yani öyle bir havan var yani senin. Giydiğini güzel taşıdın ama çok sönük yani şey için, matine için. Bir de hani gider misin? Gidersin. Ama yani şimdi burada yarışma ortamındasın. İddialı bir rakibin var. Hani boyuyla posuyla her şeyi çok iyi taşıyan bir kız Zahra. Ha, o yüzden ben seni yetersiz buldum. Bir de paçaları bunun çok uzun. Altına ne giydin? Ha, gene de yükseltmedi. Bir şey söyleyeyim sana, bu pantolon sanki daha böyle kısa olsa daha güzel olurdu gibi geliyor. Biraz yukarı çeker misin pantolon
Ben dedim, ben
Evet, biz de
paçasını?
anlıyorum bu modadan, ben anlıyorum.
söyledik onu.
Ya böyle çok daha güzel ya.
Ben dedim.
Çok böyle yerlere sürünüyor ya. Keşke onu bir kısaltsaydınız ya.
Şimdi ben çok sevdim. Hani değişik bir kumaş olduğu için e, hep değişikleri denemeyi çok severim.
Hı hı.
Ama bugün olmamış.
Güzel ama dediğim gibi yani bence yetersiz.
Melisa, pantolonla ilgili hiçbir sıkıntı yok.
Aha.
Çok güzel.
Çok şık bir tulum mu pantolon mu o?
Bu
Tulum bence.
Tulum değil mi?
pantolon.
Pantolon.
Evet.
Şimdi bak, o pantolonla Bodrum
Nerede bitiyor pantolon ya?
Göğüs altında içindeki başka bir şey.
Gümüşlü'ye gidersin. E, Alaçatı'ya gidersin.
Hmm.
Çok güzel bir pantolon gerçekten. Sadece yanlış yerde kullandın. Ha ne olabilirdi? Paçalarıyla ilgili tadilat yapamayacaksan çok yüksek bir topuk giyebilirdin. Paçalar yere değecekti. Ne bileyim, üstüne de bir payetli siyah ceket alacaktın. E, ceketten hani geleneksel ışıltı kokoşlaştır.
Kokoşlaştıracaktı onu. Dur bakayım var mı?
Ama pantolon çok iyi. Sadece senin onu giydiğin yerde sıkıntı var.
Buyurun Selin Hanım.
Aşkım yani bu makyajla bu saçla da matineye gelinmez. O kadar sönük duruyorsun ki. Gözlerine yapmışsın ama yani o saçla mümkün değil.
Açıldı ya senin onu.
İnsan en azından dudağına bir şey sürer. Koyun çantanıza, koyun birbirinizin şeyine dudağınızı. Şuraya çıkarken bir gizli gizli sürün. Ben de gizli gizli sürüyorum. Bak her yerimde bir şeyler var yani.
Evet, haklısınız.
Durmadan sürüyor.
Anlatabiliyor muyum?
Durmadan.
Sürüyorum yani. Niye? Çünkü ekran izliyor, sizi de izliyor yani. Anlatabiliyor muyum? Aynam var, dik duruyorum, sopa yutmuş gibiyim. Hani hakikaten bir, bir şey istiyorsun. Öyle bir kaldın ki böyle. Hani sündürdün ki kendini, yapma aşkım böyle. Sen daha genceciksin, tazeciksin. Yapma. Şimdi kombine geçelim. Makyajı ve saçı geçtim. Pantolonuna bayıldım. İçindeki mayo değil mi aşkım?
Evet.
Çok güzel. Her yere gidebileceğin, benim de tarzım. Ondan sonra hani e, benim de kullanabileceğim tabii ki e, birçok hanımefendinin her zaman kullanabileceği bir tarzı. Benim Mayıs ayından itibaren gündüz hep aura, Bige Hanım'ın dediği gibi Ee, o dediği yazlık yerlerde kullanılabilecek bir kombin. Çok güzelsin. Kadınlar matinesinin yanından geçmiyorsun yani. Hani hakikaten.
Evet.
Hani ben seni sahneden böyle görsem, kız ne oldu, bu nereden çıktın geldin sen derim yani.
Havuzu arıyor dersin. <laughs> Otelin havuzunu arıyor.
Yani anlatabiliyor muyum prenses? Çok güzelsin. Her şeyini, proporsiyonun, omuzların, kolların, hiç fazlalığın yok. Hatta aksine çok zayıfsın. Biraz kilo da alabilirsin. Zahra'ya hemen geliyorum. Zahra'cığım krepen, saçın, elbisen, ayakkabın başından sonuna kadar şu an matinedesin. Eğlenmene bak.
Oradan geliyorum ben.
Bitti. Matine, sen bildiğin
Masaların üstündesin
Oradan geliyor, evet.
matineden geliyorsun.
yani hatta.
Bitti. Annenle beraber matineden geliyorsun.
Zahra ceketini versene bir Me- Melisa giysin.
Evet.
Giysene bir tam giy ceketi, omuzuna atma, tam bir giy. Ya var ya şu anda izleyen varsa birileri mesela böyle giyin gidin yani bir yere. Bir de bu böyle yol yol ya bunu işleme yeri böyle.
Hı hı.
Basen de böyle baseni olan kadını
Yok et.
Evet.
zayıf da gösterir bu.
Omuzlarını da çok şık gösterdi.
Aa, ne cool biliyor musun? Şu an yıkılıyorsun ama gene matine değil.
Asla
Gene matine
Ne
canım.
değil, gene matine değil.
yapsan etsen olmuyorsun.
Her türlü matine olmuyor.
Şu an restoran
Çok iyisin
Üzgünüm.
oldu.
ama konsepte uymadığın için jürimiz
Ha restorana. Aynen.
Üzgünüm canım, olmuyorsun.
mutlu değil bundan dolayı.
Ama çok şık oldu. Ceket giyince ultra oldu.
Yazık oldu pantolona.
Her zaman benim günüm.
Ya.
Eklenecek bir şey yok Zahra, sen olmuşsun, matinesin. Ee, sen de çok şıksın, heba olmuş bir kombin oldu, bu kadar.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz. İsterseniz puanlamamıza da geçelim. Buyurun Raşit Bey, sizinle başlayalım.
Başlayalım. Bu düelloda benim bir başka güzelim. Zahra.
Raşit Bey'in oyu Zahra'ya gidiyor. Buyurun Selin Hanım.
Zahra benim bir başka güzelim.
Teşekkür ederim.
Selin Hanım'ın oyu da Zahra'ya gidiyor ve Bige Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Zahra.
Uuu, inşallah.
Olarak Bige Hanım'ın oyu da Zahra'ya gidiyor.
Ayrıca bu en çok matine sensin.
Değil mi?
Evet.
Evet, yani bu komple ver.
Şu ana kadar en matine gördüğüm sen.
Bir de hiç matineye gitmemişim de ne olduğunu da bilmiyordum ya. Araştırdım o kadar.
Aferin sana.
Peki, teşekkür ediyoruz jürimize.
Elinize sağlık.
Zahra'cığım tebrik ediyorum. Bu düellonun altını aldın. Bir bir oldunuz bugün. Bakalım bundan sonra geriye kalan üç düelloyu kim alacak Cuma'ya kadar?
Ben.
Göreceğiz onu. Sizi yerlerinize alabilirim. Teşekkürler.